Merhaba, ben Berke. Edirne Deneyap Atölyesi'nde eğitim alıyorum. Bugün evde yaptığım deneylerden birini sizlerle paylaşacağım. Yaptığım deneyin ismi Yerçekimine Karşı Koyan Su Deneyi. Malzemelerimiz su dolu bir sürahi, bir tane bardak, bir tane kağıt parçası, bir tane de suyun taşma ihtimaline karşı kova veya büyük bir kap. İlk olarak sürahideki suyu bardağa döküyoruz ve iyice dolduruyoruz. Ardından üstüne kağıtla kapatıyoruz. Şimdi bunu ters çevireceğim. Sizce ters çevirdiğimde ne olacak? Ters çeviriyoruz ve gördüğünüz üzere kağıt bardağa yapışık bir şekilde havada duruyor. Bunun sebebi kağıda iki farklı basıncın uygulanması. Bu basınçlardan birisi su basıncı, diğeri de hava basıncı. Hava basıncının su basıncından daha güçlü olması sebebiyle bardak kağıda yapışık bir şekilde havada duruyor. Ben bu deneyi yaparken kağıdın havada duracağından şüpheliydim ama durması beni şaşırttı. Evet, deneyimiz burada sona ermiştir. Ama videoyu sonlandırmadan önce söylemek istediğim bir şey var. Sevgili arkadaşlarım, ben evdeki vaktimi bu şekilde deney yaparak geçirdim. Siz de benzer çalışmalar yapıp bizimle paylaşabilirsiniz. Evde kal, birlikte başaracağız Türkiye.